Heh, aferin kızıma.
Yanlış sayfa.
Karabük'e geldik. Kent ormanını gezelim dedik. Kent ormanında görünüş. Burada Kardemir Demir Çelik Fabrikası. Karabük Demir Çelik Fabrikası.
Yemyeşil her yer.
Ve evet, hakikaten yani yeşil yeşil de yani bu yeşillikte olağanüstü gerçekten. Karabük'e tepeden bakma şansımız oldu buradan. Stadyum görünüyor. Şehrin merkezi neresi? Gezilecek yer nere var diye soruyoruz. Safranbolu'dan başka bir yer söyleyen yok. <laughs> Az önce iki tane köylü kadınla karşılaştık. Kadınlar süt satmaya gidiyorlarmış dağdan. Onlara sorduk. Safranbolu'ya gidin dedi. Burada ne işiniz var? <laughs> Hakikaten öyle dedi. Yağmurda Karabük gezilmezmiş. Karavanla seyahat edilmezmiş.
Hayır, bal gibi, bal gibi.
Kim demiş? Biz burada Karabük manzaralı orman gezisine çıktık ve yağmurdayız, ıslanıyoruz.
Evet, ben hep buradayım.
Ve de sorun etmiyoruz. Yağmur her zaman yanımızda zaten. İçimiz dışımız yağmur oldu. <laughs> Evet. Burası karşıda hala şey görünüyor. Demir Çelik Karabük ama ne? Karabük Demir Çelik Fabrikası. Adını söylemesi zor biraz. Ve şehir Karabük'ün görünüşü böyle. 250 binden fazla nüfusu var. Karabük'te ormanda dolaşırken böyle bir köprü gördük. Dedik ki bu köprüden de geçmeyen bilmem Karabük'e gitmiş sayılmaz diye. Hazırlandık. <laughs> Karabük Köprüsü'nden geçiyoruz. Adı da her neyse artık üst geçit. Bu köprüden motorlu araçların geçmesi de yasakmış bu arada. Biz motorlu araç sayılmaz değil mi? Evet, böyle enteresan bir köprü.
Yani Karadeniz'de bir çeşit motor söylüyor ama
Bu arada Karadeniz köprüleriyle ünlüdür. Ama bu çok sağlam bir köprü. Daha Allah ömür verirse ne köprüler göreceğiz.
çok sağlam bir köprü değil mi baba?
Evet.
Dünyanın en sağlam köprü.
Bu şehrin adı ne oğlum?
Ay yeşil bir köprü.
Niye?
Çünkü yemyeşil.
Aynen öyle. Burası bence Yeşilbük ismi buraya çok daha uygun. Adı Karabük ama kendi yemyeşil. Alışık olduğumuz yeşil değil. Biz çok yeşil gördük ama. Evet, burada Karabük çok daha farklı bir açıdan ve daha güzellikle görünüyor. Evet. Burada bir başka açıdan. Az önce üstünde geçtiğimiz köprü Şampiyon Elif Güneri Yaya Köprüsü'ymüş. Oradan lavabo ararken bir düğün salonuna geldik. Düğüne katıldık. Karadeniz düğününü görelim diyorduk ama <laughs> bu kadar erken beklemiyordum. Burada saat kulesi manzaralı bir görüntü var. Yani hakikaten Alperen'in Yeşilbük diyeceği kadar da var yani. Harika bir yer.
Ben yüksekten korkuyorum.
Öyle mi? Normal kızım. İnsanlar bir şeylerden korkabilir. Evet, şimdi bir yolcu mağdur ya da ne, her neysen, sen neysin şimdi? <laughs> Bir röportaj yapıyoruz bu arkadaşla. Şu anda neredesiniz? Bulunduğumuz yer ne?
Tren garı yol hareket etmeme turist mağduru.
Tamam. <laughs> Şimdi biz tren garını merak ettik, geldik. Tren garına çocuklar treni merak ettiler. Sonra tren seferleri durdurulmuş. Çünkü Zonguldak'taki aşırı yağıştan dolayı yollar kapalıymış. Otoyol da kapalı, tren yolu da kapalı. Evet, çay taşmış. Yol göçmüş. Biz de yolculuk etmemek üzere tren garına geldik ve burada yolculuk edemeyen insanlar adına üzüldük. Ama yapacak bir şey yok. Biz geldik, yolculuk etmeme mağduruyuz. Değil mi? Yapacak bir şey yok. Neyse bu da ya akıllı da bir şey değil ama biz de pek akıllı sayılmaz değil mi?
Ama baba ya.
<laughs> Trene mi binmek istiyorsun?
Ben binmek istiyordum.
<laughs> Bir yere gitmemek için trene mi binmek istiyorsun?
Ya hayır, gitmek istiyorum.
Hadi. Gitmek istiyorum uzaklara.